E Y T düzenlemesinde neler var hemen bir bakalım değerli izleyiciler. İlk etapta E Y T'den iki milyon iki yüz elli bin kişi yararlanacak. Prim gün sayısını ve çalışma süresini dolduranlar emekli hakkı elde edeceklerini söyleyelim. Bununla ilgili bir not düşeceğiz tekrar. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigorta girişi olanlar yaş sınırı bulunmaksızın emekli olabilecek. İşverenler kıdem tazminatı için kredi desteği verilecek. Taşerondan kadroya geçen işçiler için de zorunlu emeklilik kaldırılacağını hatırlatalım. Emekli sandığı, Bağkur ve S S K ayrımı gözetilmeyecek. İşverene yüzde beş sosyal güvenlik destek primi sağlanacak değerli izleyiciler. Ama burada az önceki maddeyi söylemiştik, ona bir daha gelelim. E, prim gün sayısında bir tek e, beklenen olmadığını söyleyelim. Çünkü bu yasa konuşulmaya başlandığı geçen sene Eylül-Ekim'den bu yana prim gün sayısı beş bini dolduranlar diye biliyorduk. Dediğimiz gibi insanların dört bin beş yüz dört bin yedi yüz günü vardı. Borçlandılar, gittiler, yatırdılar, beş bin günü tamamladılar. Mesela özellikle kadınlar, doğum borçlanması yapanlar dört bin gün olmuş, işte gitmiş bin gün için yatırmış veya beş yüz gün için yirmi bin, otuz bin, kırk bin lira borçlananlar oldu. Kredi çekenler oldu, arabasını satan oldu, eşten dosttan borç alan oldu. Ama şimdi buna bir yasa geldi. İşte diyelim ki bizim işte doksan altı girişli olanlar benim gibi için beş bin yedi yüz beş bin yedi yüz elli gün getirdiler. Daha önce olanlar işte beş bin iki yüz beş bin üç yüz gün diye. Burada bir sıkıntı var. Gerçi her ay birileri buna yani yeni emekli olacak ama beş bin günü dolduran emekli olsa daha iyi olurdu diyelim. Ee, belki Erdoğan'ın önüne gelince onunla ilgili bir düzenleme yapılabilir diye umuyoruz ama olur mu bilmiyoruz.